Fayans kaydırıyor seramik. Burası bir havuz başı. Çocuklar havuzdan çıkınca bakın bu kısım kaydırmayan seramik, tipinden de belli zaten, kaymıyor. Ama bu kısma gel. Bu kısım bak kayıyor. Yani çok tehlikeli bura, bildiğin kazaya davet. Şöyle bir solüsyon buldum. Bu solüsyonu deneyeceğim şimdi, kaymadur diye. Evet, bir de şurada deneyelim. Bakın bu gitmiyor zaten. O duruyor. Ama burada
Daha uzağa gittiği belli.
gayet gidiyor. Evet. Şimdi uygulamaya geçiyorum. Bir kap bulduk. Buna fırça sığacak şekilde bir kap olmasına özen gösterdim. Şimdi döküyorum solüsyonu. Suyu doldurdum bunun içerisine. Tamam, solüsyonumuz hazır. 45 ila 60 dakika boyunca bunu hep ıslak tutmamız lazım. Yani kurudukça gene uygulamamız lazım. Bir hafta kadar oldu. Şimdi kaydırmazlık denemesi yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi ittirmeme rağmen gitmiyor. Hatta düşüyor. Önceden burası cırt diye kayıyordu. Şimdi ilerlemesi bile zor. Ürün başarılı, tavsiye edilir.